Evet arkadaşlar, nostalji serimizde Call of Duty'de, Call of Duty 2'de efsane efsane oyunda İngiltere'de artık son bir operasyon kaldı. Caen mücadelesi, artık bilmiyorum tarihteki olayın ne olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra Amerikan senaryosuna geçiş yapacağız. Alman senaryosu da Amerikanmış, Alman yokmuş. Yani Sovyetler, İngilizler ve Amerikanları baz almış 2. Dünya Savaşı'ndaki. İngiltere'de galiba yine John Davis'le devam edeceğiz ya da başka bir insan mı bilmiyorum ama savaş esirleri görevinden uzman zorluk seviyesinde başlıyoruz. Yine John Davis miyiz acaba?
June 11th, 1944. Only a few miles east of the American landing beaches in Normandy, France.
Geçiyoruz burayı. Fransa'da mı geçiyor olay? Caen nerede acaba? Biz de John Davis'iz arkadaşlar. Nerede ki bu Caen dedikleri? Bir yer vardır herhalde. Bir yer olduğu için zaten ismini vermiştir diye düşünüyorum. Neyse, yazıyor az sonra. Görev başlangıçlarında yazıyor galiba.
Listen up. McGregor will take second squad down this road and hit the Jerry's right flank.
Aynen, Fransa'dayız arkadaşlar. McGregor ikinci manga okuyamadım ki.
The rest of us will do our part by cutting through the orchard and keeping the Jerrys busy.
Biz de bahçelikte konumlanıp Aa, sonunda döndük yeşilliklere. Price'la beraber gidiyoruz. İngiliz ordusu Price'ın komutasında ilerliyoruz ve Afrika'daki işimiz bitti. Tunus'tu, Libya'da, Mısır'da, oralardaki işimiz bitti arkadaşlar. Price'ın önderliğinde şu an Fransa'da yeni bir görev yapıyoruz. Hiç görev hikayesini dinlemedik yani. Adamlar görmüyor abi. Biz gerizekalılar bizi görmüyor. Gördüler lan, tamam, o kadar gerizekalı değiller. Bir yerden sonra göreceklermiş. Germans, Almanlarla savaşıyoruz anladığım kadarıyla. Yani yoksa durduk yere Almanlar diye bağırmayız tabii ki. Bir şey diyeceğim, bunlar çok fazla moruk. Çok fazla düşman. Düşman çok fazla. Atatürk yoktu. Düşman çoktu. Neyse, şimdi İngilizlerle bir alakası yok Atatürk'ün. Atatürk şiiri okumaya gerek yok. Oğlum bu ne? Adamlara biz niye... Price niye geldik oğlum biz buraya? Biz niye getirdim burayı? Böyle bir şey yok ya. Adamlar neyse geri çekiyorlar. Güzel püskürttük adamları. Aynen. Bu ne? Gewehr 43 mü? Kaç mermili? 10. Nasıl bir şey? Tamam olur. Okey. Kabul. Kar 98 yok mu ya? Niye hep Almanların silahları daha iyi abi? Yemin ediyorum Alman silah. Alman silah mı Kar 98? Hep Almanlardan alıyorum ben bu silahı. Oğlum küçücük yerden mi geçeceğiz Allah aşkına? Geçer geçmez ölme ihtimali. Allah! Geçmeyeceğim, geçmeyeceğim, vazgeçtim. Kim vurdu bilmiyorum ama. Belli ki geçmemizi istemiyorlar.
Aga ya, bizim adamın kafasına sıktım son anda yine yanlışlıkla. Ben her bölüm bir tane bizim adamı vuruyorum yanlışlıkla. Ve bu genelde hep bizim şeyden kaynak. Kaptana bak, yandan adamları vuruyor. Dur ben vurayım kaptan, sen rahat. Shit shit shit. Oğlum ben bu bölümde ya, alıştım ya çöl biyomuna. Etraftaki düşmanları falan göremiyorum lan. Çok bomba atıyorlar moruk ya. Lan nasıl? Lan ıskalıyorum. Ağzını kırayım. Adamı 3 mermi attım. 3'ünü de ıskaladım. Adam vurdu beni. En başa almasın. Heh, kaçıyorlar. Tamam, en başa almıyor. Geri püskürttüğümüz yerden devam ediyormuş. Ben de haber gibi oynuyorum. Birazcık odaklanmam, iyi nişan almam falan lazım ya. Böyle olmaz. Öldür bakayım şunu. Şöyle yan taraftan. Bak taktik. Ama bu çimenler beni korumaz değil mi? Muhtemelen korumaz. Benim, ha, şuradaki ön tarafa siper almak. Tamam, burası iyi. Al bakayım. Ya abi çekilin 2 dakikada adamları vurayım. Ne oluyor lan? Lan bomba yağıyor. Kafamıza bomba yağıyor. İnşallah onların kafasına yağıyor. Allah. Lan tek Allah, tek ben Allah. Benim de kafama düşecek. Kaç kaç, tek ben kaldım. Bizimkiler gitmiş. Lan kafama düşmesin. Geldim. Geldim. Korunmaya geç. İkinci katta MG konumlanmış. McGregor'a gerek yok, ben vururum. Yok, vuramam. Çok pis kapatmışlar, vuramam orayı. Halloldu mu? Nasıl halloldu lan? İlerliyorum, tamam. Oğlum biz kimlerle savaşıyorduk şeyde? Mısır'da, Afrika'da. Buradaki düşman Almanlar çok kötü savaşıyor. Almanlar bizi dümdüz edecek. Almanlar içimizden geçecek resmen. Ne oğlum, eve biri mi girdi lan? Yok, kimse yok evde. Aklım çıktı ya. İçim rahat etsin. İkinci katı temizle. Tamam, temizliyorum. Şuna bak, ölmüyor lavuk. Temizledim. Arka tarafta çok düşman var. Kaptan, arka taraf düşman dolu. Bak o taraflara gitmek sıkıntı. Benden demesi. Çok kalabalık arka taraf. Kanka çok kalabalık. Moruk çekil bakayım şu. Allah. Tamam, bu pencere benim, tamam.
Ah çekil. Ağzını kırayım. O nereden geldi?
Over to the north!
Ya gel buraya. Bomba nereye gitti lan öyle? Adam ne diyor acaba, çok merak ediyorum ama küfür ediyor falan olabilir. Oo, düşman birliği geldi bir sürü. Düşman geldi bir sürü. Geliyor hala, düşman geliyor. Düşman bitmiyor. Almanlar çok kalabalık ya. Sen kimsin? Adams. Oğlum Almanlarla İngilizler niye savaşıyor? Siz Afrika ülkeleri bir ne Afrikası? Avrupa. Avrupa ülkeleri olarak. Neden abi? Neyi paylaşamıyorsunuz ya? Lüks sizde. Neyse vuralım gitsin ya. Barışı ben mi getireceğim dünyaya size? Dünyayı mı kurtaracağım sanki? Vuralım gitsin işte. Hadi gidelim. Bayağı vurduk. Oğlum adam düşman değil değil mi? Ha, tamam. Gidek bayağı temizledik ya, tamam. İlerleyelim kaptan. Ha, bu tarafa mı gidiyoruz? Tamam. Şu taraftan ilerleyeceğiz sanırsam. Ben gidiyor gibi yapayım, düşmanlar gelir zaten büyük ihtimalle. Allah çarpsın geliyorlar. Kaptan ne yapıyor? Price delirdin mi? Bakayım havadan vurabilecek miyim adamı? Ah be. Aa. Oo, ben mi vurdum lan onu? Ben mi vurdum onu havada? Kar 98 cephane. Ha tamam. Görevle alakalı bir şey yazdı sandım ben. Ne oluyor lan burada? Abi bir şey ateşliyorlar buradan yukarıdan. Bombeli bir şekilde bize atıyorlarmış bunları. Mantıklı. Neyi tamamladık? Ek bir şeyleri imha etmişiz. Belfort köyü güvenli olmalı. Burası sanırsam Belfort köyü. Buradan başka bir köye gideceğimizi sanmıyorum çünkü. Moruk her tarafta düşman var ya. Şuraya Allah bombaya gelmiş. Tamam. Oğlum Almanlar var ya çok cesurca savaşıyorlar. Yemin ediyorum Allah. Kaç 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 bomba kaç. Oğlum şurada bir şey var, onu vurmamız lazım.
Abi ben göründüğüm zaman buraya bomba yağdırıyorlar. Bunlar harbi crazy. Çok zor abi Almanlar. Almanlar çok zor. Şu çalı yüzünden göremiyorum düşmanları. Görmek için açılmam gerekiyor. O da sıkıntı oluyor. Nasıl ilerleyeceğiz ya? Fikrim var. Öbür tarafı kullanmayı deneyeceğim. Şuraya, şu duvara kadar ilerleyebilmem lazım. Tamam ilerledim. Tamam buralar daha iyi. Bu tarafları kullanabilirim ilerlemek için. Aa, vuramadım. Doldur şunu, doldur. Azıcık ilerliyorum. Sanki duyuyorlar beni sanki. Artık kendimi oyuna kaptırdım çünkü odaklanmam gerekiyor. Bitti sonunda Almanlar ya. Ya şu nerede o üst kat kapatmış bak çıkış yolunu şuradan. Geometrik bir şekilde oraya atabilir miyim acaba sektirerek? Oh shit. Yok buralara taşmayalım. O taraflar ayrı yerler. Daha oraya var galiba. Şimdi ilerliyoruz oraya. Tamam. Ulaştı mı acaba? <laughs> Bir tane daha tamam. Yani şuradan boşuna mermi yemeyelim. Bir de şu ikinci kattan oralara bir sisleyelim hemen. Adamlar. Her yere bomba atıyor adamlar. Buradan kendi çıkış yolumu kapadım ben galiba. Neyse bizim birliğin yanına gidelim biz. Nasıl hepsini taradım ama. Şşş. Çaktırma çaktırma çaktırma. Sızdık içeri. Sızdık sızdık. Güzel sızdık hem de. Temiz buralar. Hadi bakayım. Adamın mekanına gireriz. Evine gireriz adamın evinden alırız. Çıkalım buradan. Bu evde daha bir işimiz yok. Vallahi gördüğümü öldürürüm. Kaç mermi lan bu silah? Tam iyi. Mermisi var.
Allah. Yok mu lan daha düşman burada? Yok galiba. Oğlum kafam karıştı ya. Ben gidiyorum bizimkilerin yanına. Ha, bizimkiler nerede? Ha burada. Ha alt kattan geçeceğiz tamam. Price.
Hold your fire, lad.
Nasıl ya? Düşmana mı? Ne tutsa oğlum? Lan <laughs> ya reflekse bak, adamı direkt.
Don't shoot! Please! Nicht schießen! We have wounded here!
Bakın arkadaşlar şimdi burada ciddi bir sıkıntı var.
Hold your fire, lads.
I say we slaughter the sodding lot of them.
Hold your fire, that's an order!
Tamam mı? Niye kızıyorsun ya?
Whatever you say, sir.
Bir şey yapmadım. Aa bizimkiler.
McGregor, get over here. You remember that German lorry we passed over to the east?
Sesler çok korkunç, kötü hissettiriyor.
I do, sir.
Bizim yaralılar burada.
Get it working and bring it here. Sergeant Davis, go with McGregor. We need something to transport all these Yanks.
Çatışma kazanmak.
Will do, sir. Davis, check your gear. There might be more Jerrys out there. War's not over just because we won this little fight.
Ben hazırım, hazırım. Gidelim girelim çatışmaya. Şimdi arkadaşlar savaş tutsağına vurulmaz biliyorum. Benim Cenevre Antlaşması mıydı neydi? Bir az çok tarih bilgimden savaş tutsağına vurulmayacağını biliyorum. Ama ben orada düşmanı gördüğüm anda düşman henüz ellerini kaldırmamıştı ve bana ateş etmeyin dememişti. Ben o yüzden vurdum. McGregor'la beraber gidiyoruz galiba bu göreve. İki kişi olabiliriz. Hani ben orada savaş tutsağına falan vurmadım.
This way, Davis!
Düşmanı gördüm ben sıkarım. Onun teslim olacağım cümlesini kurana kadar sıktım. Hiç kimse bana Kaptan Price dahil laf atmasın şimdi ben. Güzel bir silaha benziyor lan bu. Taramalı mı bu? Bekle lan biraz beraber savaş. Yok lan bu benim kendi silahım. Bu ne oğlum? Lay! Lay! Ne oluyor? McGregor neredesin? McGregor'a bak. Harita, minimap'e bak. Allah her taraf alma. Geri zekalı arkadan geliyor vuramıyor. Ay McGregor oradaymış. Neyse yanlış. Zaten vuramadım. Beceremedim vurmayı. Moruk bekle birlikte gidelim ya. Tek başına ben burada bir şey anlatıyorum. Hemen geliyorsun şey yapıyorsun. Ya abi hangi geri zekalı bizi iki kişi koskoca böyle bir görev. Oha, ekran ortasına attı lavuk. Yuh. Düşmanı ve kendiniz biliyorsanız savaşın sonuçlarından tepkinize gerek. Hangi kim gönderdi? Kaptan bizi niye iki kişi göreve gönderiyorsun ya?
Sergeant Davis! The lorry's over this way!
Çavuş bu yolun sonu kamyondur. Ya yolun sonu nasıl şey? İki kişi düşmana karşı mı gidilir? Baksana abi adamlarla karşı karşıyayız. Neyse ki vurdum <laughs> hepsini. Burada hemen ilerlemeyelim moruk. Hemen ilerlersek sıkıntı oluyor çünkü. Çok fazlalar çünkü.
Zaten 4 bomba atıyorum, ikisi geri geliyor. Şurada bir yerde bana sıkan bir şey var. Göremiyorum ben onu ya. Kaçamazsın. Öldü.
Over here, Davis!
Tamam tamam, halloldu. Bombayı öldüler galiba. Tamam, bombayı ölmüşler. Başka bomba yok ama. Sis de yok. Yandık. McGregor. Ölmeye ne kadar... Bir insan ölmeye bu kadar mutlu gider mi? Birazcık dikkatli koş ya. Ya etrafta hayatta kalmış bir Alman askeri varsa, sağda solda yatıyorsa. Bu bizim başladığımız yerden döndük değil mi biz? Burada benim kafam bombalar yağıyordu. Gökyüzü ne kadar güzel lan. Minecraft'takinden daha güzel. Etrafta başka kamyoneti almaya geldik biz yaralılar için. Tamir mi edeceğiz? İyi gibi görünüyor.
Looks to be in good shape. The Jerrys were even nice enough to leave us a full tank of petrol. Come on, Davis, jump in the back and give us some cover!
Aga. Yandık. Biz bizimkilerin yanına gidene kadar.
I've almost got a bugger. There!
Neyse, bununla zaten tek atamam kamyon hareketliyken.
Hold on, Davis! This might get a little bumpy!
Ya tarayacağız ya da roket atacağız. Roket verdiğine göre neyse, lazım olunca direkt roketi alırım ben ya.
Damn this lorry! It's all messed up! Move, damn you!
Almanlar mı var? Patlat şurayı. Tamam. Bir dakika, bu çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Yandık, çok zor olacak bu görev. Direkt sıkı öldürüyorlar. Eğilebiliyor muyuz burada? Eğilebiliyormuşuz, tamam. Eğilebiliyoruz. Oo, sürekli kamyonu geri atacak ya.
I've almost got a bugger. There! Hold on, Davis! This might get a little bumpy!
Arkadaşlar zor görevlerden birine geldik. Yatamıyoruz, eğilebiliyoruz ama. Tamam, eğileceğim o zaman mermi yersem.
Damn this lorry! It's all messed up!
Bazı görevleri 6 dakikada bitiriyoruz. Bazı görevler oluyor 20 dakika. Vallahi ben de anlamadım. Patlasın şurası hemen. Tamam. Moruk bizi burada mahvederler ya. Hiç sağ bırakmazlar ki. Eğil bakayım. Havaya kalk, eğil sürekli aynen. Kafama vuramazlar en azından. Oha, vurdum. Abi kamyon hareket ederken sıkmak çok. Tank sesi mi o? Shit.
Oh, bloody hell, a tiger! We're buggered! The armor's too thick!
Shit.
Hit it again!
Doldur çabuk Davis. Şakası yok. Adam tankta geliyor.
We're not gonna fit through the gates up ahead!
Çabuk.
Have to back up!
Tek yiyeceğiz. Namluyu çeviriyor.
Oh, give the bastard another one! We made it!
Patlattım.
We made it!
Patlattım, patlattım.
Oh, I can't believe it!
Başardık, inanamıyorum.
That was one big bloody tank back there.
Buradaki en tehlikeli. 3 3 3 kere vurdum gitti valla.
Good work, Davis. I owe you one. Hell, I owe you two.
Oğlum Vasili ile elimizle patlatıyorduk tankları. Hey gidin Davis, sen ne diyorsun? Vasili ile gidiyorduk, elle tank patlatıyorduk. Düşman mı lan şu? Ay bizdenmiş. Neyse vuramadım zaten.
All right, chaps, the lorry's here.
Roketlerle tank patlatmak ne ki?
Let's load him up.
Elle patlattık oğlum biz kaç kere. Neyse, yaralı arkadaşlarımızı da kurtaracağız.
Well done, Sergeant.
Savaş esiri nerede?
You know, Davis, I almost envy this lot of Yanks.
Öldürdünüz mü? Esir nerede esir?
The bloody war's over for these poor bastards.
Kaçtı mı lan yoksa? Güzel görevdi. Güzel görevdi.